Evet efendim, ağızda diş eti kanamaları ve tedavi edilmediği takdirde ne sonuçlar verir?
Şimdi öncelikle sağlıklı bir diş eti asla kanamaz. Fırçalarken ya da ağzımızı çalkalarken kan görüyorsa, kanıyorsa demek ki diş etimiz sağlıklı değil. Neden olabilir? Bir sistemik rahatsızlıktan dolayı olabilir. Nedir? Böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı, diyabet, şeker hastalığı gibi. Ama genelde diş taşlarından dolayı olabilir. O da neden? Diş taşları dişin üzerine yapışıyorlar, ilerliyorlar ve diş etinin içine giriyor diş taşları. Daha sonra orada bir ödemli, enfeksiyonel bir alan oluşturuyorlar. Daha sonra ne yapıyor? Tabii diş eti buna reaksiyon olarak şişiyor. Yani şöyle düşünürsek, şu diş ve şu diş eti düşünürsek araya diş taşları girince diş eti şişiyor. Peki altında kemik ne oluyor? Kemik de enfeksiyonu görünce kaçıyor. Sonra diş eti aşağıya düşüyor. Diş eti çekilmesinin kaynağı, ana nedeni esasında bu. Ne yapmak lazım? Dişler kanıyorsa, diş eti kanaması varsa hemen diş hekimine gidip ağzımıza diş taşı varsa düzgünce onların temizlenmesi lazım. Temizlendikten sonra muhakkak her yemekten sonra, şimdi 3 defa deniyor ama bazen 5 öğün 6 öğün yemek yiyoruz. Her yemekten sonra dişler düzenli olarak fırçalanmalı. Dişlerin arası açıksa arayüz fırçası kullanılmalı. Küçük arayüz fırçaları var, onlar kullanılmalı. Bazen işte hastalarımız çok memnun kalıyor. Seyrek dişler olan hastalarımız. Diş duşları var, ağız duşları. Çeşitli markalarım var. Bunlar toz ve su olarak tazyikli hava ve su fışkırtarak temizlik sağlıyor. Onlardan çok memnun kalıyorlar. Şimdi ana etken diş taşının, bir de onu söylemek gerekir. Diş taşının ana etkeni mikrobiyal dental plak. Nedir? Yemek artıkları. Ağzımızda yemek artıkları kalırsa bu zamanla sarı bir tabak haline dönüşüyor. Onun adı mikrobiyal dental plak. Tükrükteki kalsiyumla birleşince de diş taşı oluşuyor. Şimdi bazen insanlar şöyle bir yanlış bir düşünceye giriyorlar. Ağzım işte tükürüğüm benim diş taşı yapıyor. Tükürük kalsiyum oranı fazlaysa diş taşı yapar ama mikrobiyal dental plak yoksa diş taşı yapma imkanı yok. Yani ağzımız diş taşına yapmaya müsait bir tükürük oranımız varsa biz ne yapacağız? Daha fazla fırçalayacağız ki mikrobiyal dental plak yüzeyde olmayacak. Kesinlikle diş taşı olmaz. Dişlerimizi düzenli fırçalarsak diş taşının olma ihtimali yok. Bu ne gibi zararlar verir? Şimdi herhangi bir ağızda bir enfeksiyon, kalp, damar ve gebelerin düşük yapma olayı 7 kat daha fazla. Şimdi sonuçta bir kalbimize ve dolaşım sistemine bakterinin geçişi sağlanıyor. O yüzden genel sağlık, sistemik sağlık, sağlığımız için ağız hijyenimiz çok önemli. Diş eti kanaması demek ki orada bir problemin olduğunu bize göstergesi. Hemen diş taşlarının temizlenmesi lazım. Sistemik bir problem yapmasa bile dişlere çok büyük zarar var diş taşlarının. Sonuçta bir enfeksiyon var, bir ödem var. Ödem diş eti şişiyor bahsettiğim gibi. Daha sonra kemiğe geçiyor. Kemik de kaçıyor enfeksiyondan. Kaçınca kemik erimesi Ağızda kemik erimesi oluyor, diş eti çekilmesi oluyor. Dişler sallıyor. Sapasağlam dişleri çekiyoruz sonra. Çok önemli, ihmal edilmemesi lazım. Her zaman söylediğimiz gibi 6 ayda bir diş hekimine rutin kontrollere gidilmeli. Yılda 2 kere, 3 kere dişlerimiz temizletilmeli diş hekimine. Bir de bazen şöyle bir şey var, hastalarımız bir yanlış bir kanı var. Diyorlar ki işte dişleri temizletmek zararlı mı, değil mi? Kesinlikle zararlı değil. Ben hep diyorum yani elimizi yıkadığımız zaman bir zararı var mı? Gibi. Diş taşlarını temizlenmezsek daha büyük zararları var. Bizim kullandığımız makineler profesyonel makineler. İşte dişe zarar veriyor mu falan diyorlar. Kesinlikle bu mümkün değil. Ultrasonik aletlerimiz var. Dişlere zarar vermeyen. Hiçbir problem olmadan gönül rahatlığıyla dişlerini temizletebilirler. Bayram da yaklaşıyor, bu vesileyle herkesin bayramını tebrik ederim. Hayırlı, sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum.